Burada daha çok sarsıyordu bak. Burada o kadar sarsılmıyor. Öztürk. Almışlar buralara baksana, hepsi alınmış ama. Boş arsa yoktur lan bak. Hepsi alınmışlar.
Yatırım için alıyorlar işte buraları. Yani çok değil, belli bir zaman sonra buralarda da bir sürü binalar olacak.
O gidişte zaten yeşillik kalmayacak oğlum. Bizim o taraflarda zaten bitti. Baksana bunlar adamlar ekmiş bile buralara.
Ya. Ve arsası olan zaten telle kapatıyor. Görüyor musun?
Ya. Kanka düşünsene. Şuradan çamura batıyorsun. Kazayım derken bakıyorsun bir külçe altın.
Arabayı bırakır giderim.
<laughs>
Arabamı da bırakmam amına.
Bak kuyu.
Araba kaysa burası çukur amına. Bunun peşine bir korkar.
Buradan mecbur gireceksin çukura. Kamera nerede izleniyor? Nerede bunun kamera varmış?
Kim bilir ya?
Ben hiç kamera göremiyorum şu an.
Direklerde falan varsa kamera var.
Hiç göremiyorum şu an kamerayı. Kanka ya bildiğin abi manzaraya bak. On numara ya. Şu an şuna baksana. Beyaz o tarafları çeksin bakalım. Şuraya odaklayacaksın. Nereye odaklıyorsun? Harbiden lan bayağı da gittik ha. Aha. Şu an o koyunlar için cennet burası. Acaba kurt var mıdır buralarda? Kanka hızlı gidersek aslında çukurlara pek girmez. Direkt çıkarız.
Evet, takamına
Ama kanka uzaktan bakınca öyle gözükmüyor. Araba direkt geçiyor.
uzaktan gözükünce öyle değil işte.
Troll gene troll.
Troll ne ya? Troll musun oğlum?
Troll gene troll.
Troll musun oğlum? Lan yola çıkarız ya.
Neyse az kaldı kanka. Şu binaların oradan çıkacağız.
Arabalarla çıkacağız. Tepelere gideceğiz. Kaymak gibi yol, kaymak gibi yol dedim. Pezevenk yolu. <laughs>
<laughs> Ben de bileyim oğlum böyle olacağını. Buraya bağlanır. Biz geldiğimiz yoldan gidecektik, sen buraya soktun. Benim de suçum yok.
Neyse işte bak gör de ben şey yapayım.
Ya ne ya.
Ne kadar güzel manzaralar Nasıl görebilir miydin? Göremezdin. Ancak köyden köye.
Açardım Google'ı yer. Uydudan bakardım direkt, daha ne? Her yere giderdim Türkiye'nin.
Ya hey, böyle canlı görebilecek miydin oğlum? Gözünle görebilecek miydin?
Videosu da vardır.
Ne videosu var ya? Nerede var oğlum?
Dursana kanka.
Niye?
Dur bir. Bir dur oğlum, bir dur.
Niye duruyoruz oğlum?
Ya bir dur. İki dakika bir dur ya, şöyle bir dur, geri kalkacaksın sonra.
Niye duruyorum ya?
Bir dur.
Araba zaten gidiyor ama bakmışım ikiye yavaş yavaş gidiyoruz. Niye durduruyorsun beni? Oraya girmesek, oraya girmesek, oraya girmesek. Gidelim.
Şuradan insene kanka aşağı direkt. Ne olacak bakalım.
Aha.
Şuraya insene aşağı. Işınlanırız ya direkt.
Sen önce ben de geliyorum.
Direkt ışınlanırız kanka. F bire bas. F bir, F bir.
Hadi yok kapalı. Var öyle bir şey olursa zaten.
Navigasyon etsene oğlum.
Belediye arar söylerim.
Sövdüğünde kalırsın.
Sizin yapacağınız yolun da, sizin de, sizin attığınız çöplerin de, sizin geçmişinizin de, sizin yapacağınız inşaatların da, sizin yapacağınız
Toprağın renklerine bak lan. Sarı, siyah, kahverengi, beyaz.
kili var, çamuru var, toprağı var, her şey var.
En sevdiğim toprak rengi şu.
Niye?
Altın gibi görünüyor.
Allah Allah.
Kanka şu sarı şeylerini düşünsene, hepsinin altın olduğunu. Topla at arabaya, at at at, topla topla. Harbiden alıp baksak mı benziyor da altına. Saf altın böyle çıkıyor kanka.
dört kilometre daha böyle.
Şuna baksana kanka nasıl yapmışlar binaları. Domino taşı gibi ama. En baştakine tık vur böyle tık tık tık. V yapmışlar.
Niye öyle bir şey yapmışlar? Bütün hepsi aynı boyda olsa ya. Bak ilk üç bina aynı firma yapmış. Diğer dördünü aynı firma yapmış. Şu, şu, şununla ortadakini farklı firmalar yapmış mallar.
Hepsini aynı firma yapmış olmasın?
Farklı farklı.
Nereden biliyorsun?
Kanka aynı firma olsa aynı bina yapar adam.
Şu binalara biraz daha yaklaştık gibime geliyorlar.
Hangilerine?
Şunlara.
Kanka dört kilometre işte orası.
Gerçi. Hepsi daha sağ sağ gidiyor valla.
Yolu bayağı uzattık ama değil mi? Tepe göre.
Nasıl ya?
Kanka bir gün buraya altına direksiyon alıp gelek lan.
Yaşamazsın ki.
Ha?
Nasıl yaşayan?
Eşim canım şu toprak şeylerine bakacağım.
Bunlara altın var mı abi?
Ha.
O adamlar kahve kahve çöp dökmüş oraya.
Kanka vardır illa ki. Lan şöyle şöyle minik minik altın var.
Bak buraya konulan her bak renk renk hep renk renk koymuşlar ya. Hepsi bir binanın böyle altını falan eşiyorlar ya. Onların şeyler yani. Kafalarına göre boşaltmışlar.
Toprak mı istiyorsun lan amına koyayım? Al sana toprak.
Toprak davası.
Bak İstanbul'un taşı, toprağı, altın. Aa, lan lan lan. Yavru köpek lan. Kanka dursana iki dakika. Tamam arkamda öyle bak bak bak. Kanka börek var mı ya börek?
Acıkmışlar mı? Artık yok ya.
Hadi ya. Bak nasıl keşke. Bak bak nasıl oynuyor bak.
Orada bir yer yok ki amına bunları almış ya.
Kanka sevsin oğlum. Kanka çok güzel lan. Kaç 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 kaç.
Ben de kum mu dökmüşler?
Toprak yapıyorlar ya. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş koş.